Evet, yeni bir YouTube videosundan herkese merhaba. Bugün de Avrupa'nın en iyi koreograflerini değerlendireceğiz. Nereden aklınıza geldi, aklıma geldi diyecek olursanız. Öyle geziyordum, gördüm, hoşuma gitti, dedim yapayım. O zaman başlıyorum. Şimdi Inter mi, Olimpia, Marsilya mı? Olimpik. Bunun renkleri daha güzel ama bu daha böyle bir hani şey gibi. Red Kit'teki hırsızlar var ya, ona benziyor. Bunu seçeceğim. Bu kesin bu. Aşırı havalı. Borussia Dortmund. Bursaspor mu Benfica mı? Evet. Kusura bakmayın Bursaspor. Benfica'nınki daha güzel. Beşiktaş'a benzemiş abi bu. Beşiktaş diye sen siz şey yapın. Manchester United believe diyor. İnan diyor. Bunu niye böyle küçük koymuşlar? Yok ya. Bu daha iyi believe. Bu da çok iyi, bu da çok iyi. Şimdi biz bunu nasıl seçeceğiz? Bu köpek galiba. Atletico Madrid. Şuna bakıyorum. Ya bu da çok iyi de. Sanki bu daha iyi. Peace at home, peace in the world diyorsun. Fenerbahçe mi, Lille mi? <clears throat> Ya bu yeterince güzel olmamış. Güzel, bu da iyidir. Geçer testten. Na Squid Game. Pardon, ne Squid Game'i? Bu şey değil mi? La Casa de Papel. Ne alaka? Olympiakos'la. O İspanya'da çekilmedi mi de? Bir kaydı bakıyorum. Doğru, tam. Kayıtta sıkıntı yok.
Doydun mu?
Anne, daha yemedim. Anne video çekiyorum, azıcık bir git.
Video mu çekiyor?
Evet.
TikTok'ta mısın?
Yok anne, TikTok'u ya, YouTube. Budur ya. Burada hangisi? Bunun renkleri güzel. Bunun da şu ortadaki şeyi beğendim. Acaba hangisi? Auf den Spielen bilmem ne, Borussia Barcelona. Ya bunun ortasındaki şey çok beğendim. Bir renk var. Hani bunda bir sürü renk var. Olması hoşuma gitti. Juventus'ta Spartak Trnava. Bu bayağı havalı. Galatasaray, Milan.
<clears throat> Bakıyorum. Şimdi Galatasaray. To hell. Cehenneme. Courage burns within you. Welcome to hell. Şimdi normalde bu daha iyi dizayn edilmiş. Ama hani bu böyle dövmeli adamlar falan filan böyle bir korkutucu geldi. Güzel ama bu daha böyle bir uysal gibi. O sırada cehennem ama. Göztepe. Ya bu böyle gazete şeyler hiç güzel değil. O yüzden Inter direkt. Kusura bakmayın Göztepe'liler. Bu ne? Çok çirkin bir domuz. Legia Warszawa. Acaba hangi yerin takımı? Im Herzen von Europa. İkisi de iyi değil. Sanki bu. Hajduk Split. Yani bu gazeteli olanları ben 15 years and 15 years ama 15 years and the story goes on. Yok, ben böyle gazeteli olanları sevmiyorum. O yüzden Haydut. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz. Lazio. Bu Kenan Yıldız mı? Yo, değilmiş. Ona benzettim. Bu ya direkt Bayern München. Bunların ikisi de çok iyi. Hangisini seçsek? Sanki bu bir tık daha iyi. Hem ayılar, kurt, ayı, kurt falan büyücü, elinde saz olan büyücü benim rüyalarım. Aksakallı dede. Ya da şey Karasakal dede, Aksakal dedenin kardeşi. Welcome to the jungle. Legia varsa Aa, bu ne diyorsun? Olimpik Marsilya. Şimdi şu yakınlaştırıp bakacağım birazcık çünkü şey yapamıyorum. Hmm. Sanki bu bir tık daha iyi. Bir tık. Çok değil. Yani daha bir emek varmış gibi. Bu daha böyle basit gibi. O yüzden bu. Birazcık hızlı mı almam lazım? Ha. Bu mu bu mu? Bu ya. Ben bunu daha çok beğendim. O da güzel ama. Bu. İkincileri birazcık hızlı yapacağız. Barcelona mı? Ya bir de bu şu söz çok iyi bir söz ya. Hani o yüzden bu. Barcelona. Inter mi? Şey mi? Beşiktaş mı?
Bakıyorum. Hangisi? Ya bu daha iyi gibi sanki. Inter. Ya bu fazla iyi. Bu müthiş yani. Bu müthiş gerçekten. Ya sırf La Casa de Papel için de Galatasaray'ı satmam bu arada. Ya zaten daha da güzel de yani. Bu mu bu mu bu? Dortmund. Haydut. Winner winner chicken dinner. Bence bu sözlerin İngilizce olması daha iyi. Çünkü hani daha international bir dil ya. Ama ya bunun esprisi güzel. Bunun da dizaynı güzel. Yok ya, dizaynı seçeceğiz. Bu mu bu mu? Bunda sadece kırmızı beyaz falan filan var. Şimdi ben bunu renkleri çok sevmiyorum ama işte şuradaki köpek mi artık ne? Onun hatırına vereceğim. Öyle işte birkaç renk falan daha var o yüzden. Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Evet. Şimdi objektif bir şekilde yorumluyoruz. Objektif bir şekilde yorumluyorum. Normalde Galatasaraylıyım ben. Ama şimdi burada da Atatürk var ya. Bir de şu aslanın şu göz kısmı keşke yine şey olsaymış, böyle tutturmalı falan olsaymış. Sanki bak dizayn olarak bu ama hani bu Atatürk'ü falan filan görünce benim bunu seçesim geldi. Kendi takımıma ihanet. Bu. Aha. İlk iki burada ha bu arada. Tırnava mı bu mu? Hangisi daha iyi? Ben galiba bu seçimi yapamayacağım. Video burada bitiyor galiba. Çünkü yok yani. İkisi de çok iyi çünkü hani. Burada da mesela çok önemli bir söz yazıyor. Çünkü dünya var, genç falan var. İşte biz dünya markasıyız falan filan yazıyor ama ben çeviremiyorum bunu size maalesef. Almancam yok. Almancası olan biri bunu çevirsin bana. Ha, Die Reise yükselmek demek abi. Yükselmekle alakalı bir şey. Şimdi çok tırnak ucu farklıyla Tırnava alır.
Marsilya mı Tırnava mı? Bu da çok iyi, bu da çok iyi. Ama ben bu Sparta'ya taktım ya, yok. Fenerbahçe mi Atletico Madrid mi? Şimdi hani burası tüm sahayı kaplamış falan filan. Ben burayı seçeceğim. Bunu daha çok beğendim yani. Final turu. Tırnava vs Atletico Madrid. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Ben bu Tırnava'ya taktım ya. Çok güzel olmuş yani. Müthiş olmuş. Benim şampiyonum Tırnava. Siz olsanız neyi seçerdiniz? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.